İstiklal Harbi yıllarında birçok defa Fatih Camii'nde Çanakkale şehitleri için olsun, Anadolu'nun muvaffakiyeti için olsun hatimler indirilmiştir. Sonra türbede dualar edilmiştir. Ve Refet Paşa Ankara hükümetinin temsilcisi olarak zaferden sonra İstanbul'a gelir. Şark Mahfili'nden sonra Fatih Türbesi'ni ziyaret eder. Tekrar çünkü Fatih İstanbul'un ikinci Fatihi olarak geçer malum. Yani Fatih'in türbesinin böyle bir özelliği var ama Fatih bana başka bir ismi hatırlatıyor. Biz ya hani demin söyledim ya yarı evliya kimliği veririz diye. Gene Fatih gibi yarı evliya değil tam evliya yapılmış bir kral var Avrupa'da. Saint Louis, Fransız kralı. 9. Louis. İlk önce onun bir heykel resmini vermiştim. Heykelinin fotoğrafı vardı.
Bu Haçlı Seferine çıkan...
Ha o. Şimdi bak. Saint Louis şeyi bir koysunlar. Saint Louis Capetien, Capet hanedanından geliyor. Hugh Capet'in torunlarından. Bu.
Şu tamam.
Bu efendim heykeli. Sonra bu adam Haçlı Seferi'ne çıkıyor. Kafirleri kıracağım diye. Kafir dediği bizimkiler.
Şey de güzeldir. Hastalanmış. Allah'ım diyor beni iyileştirirsen diyor Haçlı Seferi yapacağım diyor. Adak atıyor. İyileşince de Haçlı Seferine çıkıyor.
Tabii o Haçlı Seferi demiyor o.
Tabii kafirler öldürüyor tabii.
Kafirler üzerine yürüyeceğim diyor. Kafir dediği biz. Şimdi bunu sonra göstereceğiz ilk gün biraz sonra. Hatta onu büyütürüz öyle görürüz. Bu resmi biraz sonra bakalım ilk gün. Sonra efendim bu Dimyat tarafına gelir Suriye'nin oraya. Orada Memlüklerden bir sopa yer. <laughs> Efendim arkasından bir de esir düşer. O zaman Fransa'nın bütçesi 1.400.000 ekü civarında altın. Kaç gram bir altın bilmiyorum civarında. Fakat Necat akçesi dedikleri kurtuluş parası olarak 450.000 altın verir. Fransa bütçesinin üçte birine. Fakat gene gitmez memleketine. Bu da yerleşir. Yani Orta Doğu'da Suriye tarafına yerleşir.
Hı hı.
Akınlar falan yapmaya kalkar yeniden Memlüklere karşı. Fakat her seferinde bunu bir sopayı basarlar. Yandım Allah diye gider Paris'e döner. Ondan sonra birdenbire adam kendini dine vakfeder. İşte Hristiyanlık, hem Fransız sanatı hem Hristiyanlık şu bu. Ve şimdi ilk önce öbür resmi verelim. Ölümünden sonra efendim hatta kısa bir müddet sonra kanonize edilir bu. Yani azizliğin
Yani aziz olur.
Hı hı.
hayır ilk aşaması o.
Azizliğin ilk...
İlk aşaması. Görüyorsunuz. Sonra şimdi soldan üçüncü Saint Louis.
Papa mı soldaki?
Sağdan ikinci de Papa.
Efendim önce kanonize edilir, sonra da aziz yapılır. Yani Louis iken Saint Louis olur. Aziz Louis olur. Ve her tarafa artık ismi verilir.
Hmm.
Kadeh takımlarından tutun da gayet kıymetli Saint Louis kadehleri vardır biliyorsun. Kristal bardak takımları. Oradan tutun Paris'in ortasındaki adaya, küçük adaya, üniversitelere, şehirlere, otellere kadar her yerde şimdi onun ismi taşıyor. Saint Louis.
Hmm.
Ve ben aralarında Fatih'le bir benzerlik görüyorum. Çünkü Fatih İstanbul'u fethederek Hazreti Peygamber'in hadisini gerçeğe çevirdiği söylenir. Saint Louis'nin de kafirlere karşı çok başarılı savaşlar yaptığı için. Başarılı savaş dedikleri Memlüka'da bir sopa, esir alınmak, devletinin bütçesinin
Esir düşmek,
Bitmiyor.
üçte birini yalvar yakar vermek, gene oraya yapışıp gitmemek, ondan sonra ben biraz da artık dinime hizmet edeyim diye biraz da bir şey korkusundan gitmek budur ama benzer tarafları vardır.
esaretini kurtarmak.
Dediğim gibi. Yani yüceltme babında. Ama Saint Louis'nin de yaptığı bir şey Fransız sanatı falan, evet.
Basıyorsun.
Fransız sanatına etkisi vardır.